Çocuklar, Aylin Duru'yu bulamıyorum. Aylin Duru nerede? Bir bakalım. Aylin Duru. Aylin Duru, sen ne yapıyorsun burada?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun söyler misin anneciğim bana?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ne yaptığını söyle lütfen. Çok tehlikeli bir şey yapmışsın sen.
<laughs>
Ocağın yanında ne işin var kızım? Ne yaptığını söyler misin anneciğim?
Brokoli yedim.
Brokoli mi yiyorsun? Karnabaharları yiyorsun sen. Yedin mi hiç peki?
Bir tane yedim.
Aa, ben de seni arıyorum arıyorum. Aylin Duru yok. Nasıl yedin peki? Söyler misin bana? Nasıl yiyorsun? Oo! Aylin Duru karnabaharları yiyor. Sen çok mu acıktın anneciğim? Acıktın mı sen kuzum? Çok acıkmış Aylin Duru çocuklar. Aa, ama keşke bana söyleseydin anneciğim. Ben sana verirdim. Sen çok mu seviyorsun karnabaharı? Nasıl seviyorsun? Aa, çocuklar, Aylin Duru karnabaharları bir ağaca benzetiyor ve ağaç yiyorum diye çok mutlu oluyor. Gerçekten şöyle bir bakalım. Gerçekten ağaca benziyor değil mi çocuklar? Bu ağaççıkları Aylin Duru yemiş. Ama benden isteseydin anneciğim, çok mu güzel tadı? Çok güzel yiyorsun. Bakayım sana. Oo, bir tane bitirdin mi? Ne kadar da iştahlı yiyorsun. Güzel mi tadı? Beğeniyor musun? Birazcık ara ver Aylin Duru, boğulacaksın. Tamam anneciğim, öyle çok yeme. Bir nefes al. Aa, karnabahar çok faydalı bir yiyecek çocuklar. Ama Aylin Duru tehlikeli bir şey yapmış. Bakar mısınız? Sandalyesini getirip ocağın önüne çıkmış ve gizli gizli benden gizli karnabahar alıp yemiş. Anneciğim, hala yiyecek misin? Doymadın mı? Bu ikinci mi? Hala yiyecek misin? Anlatır mısın?
Dibinde kalınıyorum.
Hepsini yiyorsun. Ağacın dallarını yedi. Bakar mısınız? Dallarını yemiş. Şimdi ağacın gövdesini de yiyecek. Çok mu lezzetli? Anlatır mısın biraz, tadı nasıl?
Güzel.
Çok mu güzel, az mı güzel? Karnabahar nasıl bir sebze?
Güzel.
Faydalı mı? Lezzetli mi?
Şimdi şuradaki tavuktaki karnabaharlara bakalım.
<laughs> Tavuk değil anneciğim o. Aylin Duru, sen bunları bir ağaca benzetiyorsun. Sonra karnabahara brokoli diyorsun. Sonra onları yiyorsun. Bir de tamamıyla pişmeden. Gerçi haşlamıştım. Böyle de yenebilir ama. Beğendin mi anneciğim tadını?
Aferin benim kızım.
Siz şunun haline bakın.
Aa, ne olmuş? Tamam. Sen onu da ısırıp mı bıraktın yoksa?
Hayır.
Aa, bu kökü bıraktın ama burada yemeyecek misin bunu? Oo, onu da yedi. Gerçekten bu kız karnabaharı çok seviyor. Ama anneciğim onu da mı yiyeceksin şimdi?
Hı hı.
Ama anneciğim o zaman akşam yemeğini yiyemezsin. Bence yemesen daha iyi olur. Yiyecek misin? Yeterli mi bu kadar yediğin? Değil mi? Bence yememelisin.
Bakabilir miyim?
Neye bakacaksın anneciğim?
Arkadaşlarıma.
Arkadaşların seni YouTube kanalından izleyecekler. Arkadaşlarına söyle bakalım. Arkadaşlar yemeklerimizi güzel güzel yiyelim. Söyle bakayım anneciğim.
Ben söyleyeyim.
Sen söyle ama arkadaşların senin sözünü dinliyormuş.
Ben de bakmak istiyorum.
Hadi söyle. Arkadaşlar yemeklerinizi güzel güzel yiyin. Sebze yemeklerini de yiyin. Aylin Duru gibi.
Anne ağzım dolu ya.
Ha, ağzın doluyken konuşulmaz değil mi? Evet, özür dilerim. Ben yanlış yaptım. Bekliyorum o zaman. Arkadaşlar.
Siz de düzgün yiyin.
Ama yemeğimizi yerken biz ne diyorduk?
Baştan sonra bismillah.
Evet, baştan sona Bismillah. Yemeğimizi yemeden önce Bismillah dememiz lazım. Eğer yemeğimizi yemeden önce Bismillah demeyi unuttuysak baştan sona Bismillah diyoruz hatırladığımız zaman. Ve yemeğimiz bitince ne diyoruz Aylin Duru?
Bismillah.
Hayır, yemeğimiz bittiğinde ne diyoruz biz? Elham.
Bismillah.
Evet, elhamdülillah diyoruz yemeğimizi bitirdikten sonra. Söyle anneciğim şimdi arkadaşlarına, arkadaşların da senin gibi sebzeyi yesinler, çok sevsinler. Çünkü sebzeler çocuklara çok faydalıdır. Onları büyütür, kocaman yapar, akıllı ve zeki yapar.
<laughs> Baksana bu arkadaşlar baksanıza.
Yemek mi yapıyorsun sen?
<laughs>
Ama arkadaşlarına sebze yemesini söylemedin anneciğim. Çocuklar sadece patates kızartması, pilav yemeyin. Bunlar sizi sık sık tüketirseniz hasta yapar. Aylin Duru gibi sebzeleri de sevin, sebze de yiyin, olur mu? Biz Aylin Duru'yla şimdi akşam yemeğimizi yapmaya devam edelim. Görüşmek üzere diyelim.
Bye.
Aylin Duru'yu biz suçüstü yakaladık ama gördünüz değil mi? Hep birlikte suçüstü yakaladık onu. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.